Arkadaşlar merhaba. Bugün kahvaltımızı yaptık. Alelacele gidiyoruz. İlçeye gideceğiz. İlçeye gideceğiz alışveriş yapmaya. Minibüsle gideceğiz. İlçeye gideceğiz alışveriş yapmaya. Ne alacağız? Fide alacağız. Benzin alacağız pat pata.
Bayram alışverişimizi yapacağız.
Bayram alışverişimizi yapacağız. Ondan sonra geleceğiz.
Bismillah.
Hadi orada görüşürüz. Şu an Koyulhisar'dayız. Merkeze geldik.
Nilüfer olsun. Abim oradan bakarız ya onlara da.
Önce fide mi almaya gideceğiz?
Aha, fidelerimizi alalım yavrum.
Evet, Sıtkı bekliyor ya Sıtkı.
Tamam. Şimdi İstanbul'daki komşumuz var Sıtkı abi. O almış. O buralı. O bize ayırtmış fideleri. Almaya gidiyoruz. Ayırtmış değil mi?
Ayıktı fidelerimizi.
Burası Koyulhisar merkez. Koyulhisar, Sivas'ın bir ilçesi. Burası pazarı Koyulhisar'ın.
Nereye pazar bu? Geldik de. Aracımızı nereye park edebiliriz?
Hmm, fidelere bak fidelere.
Yer bulabilir miyiz?
Biraz aşağı in baba istersen. Böyle
Şöyle mi?
Aslında pazarın içine girsen Nilüfer.
bıraktırabiliyorlar mı?
Hı?
Aha şöyle şu taraflarda yol yok mu acaba ya? Sarımsak da alacağız yavrum, bakın oturun.
Şöyle. Tavukçu da gel.
Aa, Yılmaz abi de burada.
Arabi.
Evet, Koyulhisar'a geldik. Şöyle göstereyim pazarı.
Bunu kötü mü ki?
Yok yok güzel.
Baksana kullanımı çok rahat. Bak.
Bir şey diyor musun Aycan?
Bak sür. Anne anne şey babaanne torun
Güzel.
Evet, bir şey diyor musun? Koyulhisar'a geldik. Pazara ilk defa.
Evet, Koyulhisar'a geldik pazara. Ee, benim ilk defa gelişim.
Benim de iki üç herhalde ya.
Bayram alışverişimizi yapacağız.
Evet. Babam alışverişe başlamış, fide alışverişine.
Nilüfer Yılmaz abilere de şeydi, onlar da alacak.
Tamam işte arıyorum onu.
Yılmaz abiler var, komşularımız. Abiler var komşularımız, İstanbul'dan komşularımız. Ne aldın baba? Bir şey aldın mı?
Şey aldım oğlum.
Ne?
Koyulhisar domatesi aldım. yirmi tane.
Ne kadar fide?
on lira. Bunlar Koyulhisar domatesi özel bir domates. Birinci olmuş. Arkadaş geçen sene.
Domates.
Yılmaz. Alo. on lira diyor yenge.
Bilmiyoruz ki.
Ben elli tane alacağım. Daha fide çok alacağım. Ben yüz iki yüz tane fide alıyorum.
yüz iki yüz tane fide.
Aynen oğlum.
O da güzel.
Patlıcan alacağız.
Şey,
Ya şuna fazlaydı. Sonra adama da kornaya bastı. Ne yapıyorsun sen dedi.
kaç tane var orada? Tamam. Ona vaziyette yok.
Sonra önünüze yine. Önünüze kırdı. Allah korusun.
Kolyeyi de almayayım abi.
Tamam. O zaten kolisiz nasıl götüreyim?
Amcam da tam kenara geldi.
Şey mi? Kıl değil mi o?
Takıl biber abi.
Allah'tan panik yapmadı amcam yine.
Kıl biber fidesi.
Hanım kıl. yetmiş tane.
yetmiş tane mi?
He. A, a, tatlı değil mi?
yetmiş tane.
Acı değil.
Tatlı abi.
Tamam.
Yılmaz abi. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldin sen.
Ne haber abi? Hoş bulduk.
Ne haber?
İyi abi, ne yapalım? Video çekiyorum. Bir şey demek ister misin?
Ne diyelim?
<laughs> Aleykümselam amca.
Koyulhisar pazarında.
Oo, hoş geldin, sefalar getirdin.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsunuz?
İyi Allah aşkına, siz sormayın.
İyi, biz de geldik. Video çekiyorum.
İyi yaptın.
Geldik öyle. Dün geldik, dün akşam.
He tamam, sağ ol. Allah razı olsun. Ben ya... Ha, müşteri çoğaldı ha. Yılmaz bunlar Koyulhisar domatesiymiş. Ben yirmi tane aldım.
Ara bir dakika.
Ne kadar olacak bu canım bir kaldı dedi.
Ondan kaç tane alalım?
yirmi tane olsun mu?
He, yirmi tane de ondan alalım.
Ben şu an Kutay'ın yanındayım.
Evet. Şu an alışveriş yapıyorlar.
Aşırı karpuzun yok değil mi?
Babamın amcası şu beyaz beyaz şapkalı benim babamın amcası. Beyaz saçlı arkadaşı, babamın arkadaşı.
Şey mi usta?
Hepsi böyle sarıyor mesela. Bu da aynısı onun. O da hepsi aynı abi. Hepsi aynı. Bunları biraz erken yaptık.
Bu abi bundan başka yapmıyormuş.
Geç yaptık.
Birinci olmuş şey bu çevrede yani şey olarak Koyulhisar domates üretmede.
Aynen öyle.
He, geçen sene.
Bu liste mi Yılmaz abi?
Evet.
Ne alıyorsun? Bunları mı alacaksın?
Domates, sivri biber, kıl biber, dolma biber,
Şu acı şey biber.
Hepsi fide.
telli biber.
Başka?
Abi biber.
Emsal. Başka ne istiyorsun? Serenin içi
Bereketini gör.
ama böyle değil.
Şimdi onları biz alalım. Arabaya atalım.
Koli de senin biliyorsun.
Koli de benim. Aa, koliyle ben alayım.
Sana zahmet.
Tamam.
Ben taşıyayım baba.
Tamam oğlum.
Dur. Heh. Evet, arabaya koyduk. Ne aldın baba?
Şimdi ne aldık biz? Bu koylu, yirmi tane Koyulhisar domatesi aldık.
Bu birinci mi gelmiş? Nerede birinci gelmiş ama?
O Koyulhisar domatesi olarak, yani üretici olarak birinci gelmiş bu vatandaş.
Ama <laughs> hangi yarışmada?
Yani Koyulhisar domatesi ünlü bir domates oğlum.
Evet. Bu ne?
Bu e, kıl biber.
Patlıcan mı? Kıl biber mi?
Bu kıl biber. Bu da biber. Dolma biber. Kapya biberi.
Çok aldığımız ne?
Kıl biber. O kıl biber.
Çok aldığımız kıl biber.
Kıl biber.
Bu mu patlıcan?
yüz altmış adet fide aldık işte. Bu patlıcan oğlum.
Hı, yüz altmış adet fiyat. Ne kadar aldım baba bunların hepsini?
yüz altmış adet. İşte yüz elli adet aldık. Bir buçuk lira verdik.
yüz elli adet bin beş yüz T L.
on tane de hediye vermiş oldu arkadaş.
Hmm, tamam.
Bunları yerine yerleştirelim.
Soğan dalaklarını
Satıyorlar hadi.
satıyorlar ki getiriyor.
Yok, onu eritiyorlar. O yoksa o neye yarar o?
Bal mumu mu?
Var mı bunu?
Var mı böyle? yüz elli lira diyor hani.
Onu
Satıyor mu onları? Ne yapıyorlar?
neye yüz elli?
Üzümleri.
Üzüme.
Hmm. Ya kümesin önü var ya.
Bunlar da yumurta.
Rüzgar almaz.
Hmm, evet, saman içine koymuşlar yumurta yenge.
Yaprak mı?
yüz elli lira.
Abla yüz lira kilosu, şuna yüz elli. Allah razı olsun abi. Allah bir demen gel, hatırın gel.
yüz elli burası, yüz lira burası.
Evet, ve küçük şu iri abi. Bu sapsız. İkisi de Maraşlı sarımsağı ama güzel. Abi çürük yok abla. Bu yüzünün çamuru, içi dolu yani. Sadece bunu asacaksın, bekler yani.
Sanki yaş mı bu ne?
Yeni kurudu abla.
Yeni mahsul belli bu.
Bak şu yüzünün çamuru mesela şu siyah ya. Sildikçe parlar ama içinde boş çıkıyor.
Usta aha şunu, şunu versene, şu nasıl?
Şunu vereyim.
Şey olmaz.
Bak ben yine diyorum içinde kesin ezik çürük bulamam. Doludur yani, sağlamdır. yüz lira kilosu.
Nerenin Maraş'ın mı?
Maraş'ın abi. Şu da kopuk abla, sapsız.
Aha bu iyi herhalde değil mi? Aha bunu alayım.
Şu kopuktan niye almıyorsunuz ki? Kopuk daha uygun.
O yüz elli liraymış.
O yüz elli abi, kelle sarımsağı.
Ee, bu ne kadar dedin?
Bu yeter ya.
Bu yüz lira abi, şuna yüz lira.
Zaten
Bu yüz lira mı şimdi böyle?
Evet abla, bir kilo yüz lira.
Tamam.
bir kilo sarımsak yüz lira.
Yok.
Şey, bir euro. Beyaz top abi o.
Bunlar ne, pırasa mı bunlar? Baba bunlar pırasa mı? Bunlar.
Bunlar pırasa oğlum.
Kırmızı lahana.
Lahanamız var.
Demek değil mi?
Ha. Tüp olsa daha iyi olur değil mi?
Bunlar ne?
Karnabahar.
Şey değil yani.
Lahana değil.
Lahana değil. Lahana yok mu?
Çıktı yok.
Söyle amca, bir şey diyecek misin?
Ne diyeyim? Hayırlı yolculuk buyur.
YouTube'a.
Ben Yukarı Kaleliyim.
YouTube'a.
Yukarı Kale'nin ex muhtarıyım. Bu yerli mahsulümüz. Yukarı Kale'nin turfanda
Yukarı Kalelisin buranın
yerli sebze domatesi.
burası.
Evet.
Koyulhisar domatesi.
Koyulhisar domatesi yani yerli olarak da bunları biz yetiştiriyoruz, biz yapıyoruz. Başka yerden herhangi getir, getirme şeyimiz yoktur. Müşterilerimize afiyet olsun.
Tamam, bunu paylaşıyorum. Tamam. Hadi kolay gelsin. Hayırlı satışlar.
Hemen vereceğiz. Sıddık abi de hemen. Aynen.
yirmi beş, iki tane de hediyesi var, yirmi yedi.
Bunlar karnabahar değil.
Abi hoş geldin.
Lahana mı bunlar?
Brokoli.
Lahana.
Karnabahar, lahanalar şu tarafta.
Şey yok mu tüplü?
Bunlardan alabilirsin. Daha dün söküldü. Yeni. Tohumunu da kendim verdim.
Dürme oluyor yani. Ben dürmelik istiyorum.
He, bunlar dürme.
Açık çıkmaz değil mi? Hep dürme olur.
Onlar hep dürme çıkar.
Aslında öyle alak o zaman.
Dürme lahana.
İnşallah geçen sene Çıkarsa da öyle yeriz.
Ne kadar bu? Biber dedim, biber vereyim. Bak geçen sene açık aldım başka yerde hep açık çıktı böyle.
Bu, bu sefer günü benim üstüme atmayın da ne yaparsanız yapın.
<laughs>
Bunlar büyümüş ya, o yüzden şey yaptım.
Yalnız bizim dürmeler sizinkilerden değil. Sizinkiler ufak. Bizimkiler büyük.
Yok yok. Senden alıyorum ya her sene.
Büyük dürme ha bunlar.
Büyük dürme tüplü alıyorum. Onlar dürme çıkıyor.
Onun aynısı. Aynısı.
Fakat açık aldım başka yerden.
Yok. YouTube'a video.
Koca koca yaprak oldu.
O karabaca dışarıdan al.
Bir şey demek ister misin abi?
Ha, o yüzden diyorum yani.
Bildik alacak.
Ne kadar?
YouTube'a video.
Şey diyorum.
<laughs> Söyle.
elli de çok dedim be.
Bu adamın müşteriye bak.
O elli tane yok, on
Niye aha
Ee, evet, kalabalık.
tane yok ki. Kaç tane
Demek ki kaliteli.
kaç tane mi alıyoruz?
Sattığı ürün de kaliteli.
Bazı tabii olabilir tabii canım.
Daha var.
İki paket olur mu ya? En az yüz tane almam lazım.
Bu abi böyle sat.
Bunun içinde kaç tane var?
Evet.
İçeriye bilmiyoruz ki amca.
Ortalama ortalama kaç tane var bunda?
Açıp sayacaksın abi.
on tane var mı?
Fazladır be.
Evet, fazlası var ya aslında.
Fazla. On tane olur mu? Fazla.
O yirmiden de fazladır.
Öyle diyorum ki dur bak.
<laughs> Anladım, sen de neyse o bilemez diyor.
Abi yok. Karnabahar.
Onlar karnabahar. Yanındaki brokoli. Ha burada karnabahar.
Ha karnabahar bu tarafta.
Getir getir poşetleyeyim. Dur bakıyoruz. İnceleme yapıyoruz. Var var yirmi tane var.
Şey, beş tane mi alsam?
He, sırık. He. Ondan istiyorum ben. Var. Kaç tane olsun? elli tane yeter.
Paketinde yetmiş tane var.
Yok. Sırıkları diyor.
Yağmur başladı şu an.
O da verecek de yetmez ondan.
Köy domatesi, sırık domatesi arıyorlar. Bir sürü domates çeşidi.
Pembe olmasın?
Düz koyla sarını vereceğim o zaman.
Düz değil ama, düz değil.
Var mı? Kırmızı.
Sırık çok güzeldi.
Sırık abi, o da sırığa çıkıyor. Bir de manda yüreği var. Manda yüreği domatesi de var.
Manda yüreği dayanmıyor.
O da domatesi az döküyor.
Yok yok.
Dayanmıyor.
Manda yüreği diye domates çeşidi varmış.
Onun de kabuğu ince oluyor ama bir domates yedi yüz elli gram geldi.
Manda yüreği.
Hı hı, çok büyüktü. Nereden baksan bir kilo.
Böyle salkım gibi oluyor ya, onlardan alın. Onlar çok döküyor.
Hı hı, işte o şey domates koy. Hadi biz o domateslerden şey yapalım. Domatesleri.
İstanbul'da abi fide alıyor.
Bahçeler var. Yapıyor değil mi?
Allah nasip ederse olacak inşallah.
Bir ara gördüm öyle bir şeyler.
İnşallah olacak.
Evet arkadaşlar, e, yaylaya geldik. Şöyle göstereyim. Yayla yine sis duman. Şu şekilde. Market alışverişi yaptık. Oraları çekmedim. Her zaman bilindik şeyler. Süt, yumurta, onları çekmedim. Benzin aldık. Şöyle göstereyim. Benzin aldık. İşte fidelerimiz var. Meyvelerimiz falan var. Alışverişimiz. Bu kadar. Eve girdiler. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.